Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Sümme radednahu esfele safilin. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm İnnallâhe lâ yanzuru ilâ ecsâdikum ve lâ ilâ suverikum velakin yanzuru ilâ kulubikum. Ve fi rivayetin ahar fi kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah kema kâl. Müminler, okuduğum ayeti celile Asır suresinde hepinizin ezberinde veya birçoğunuz ezberinde olan bir sure-i celiledir. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri yarattığı ve insanı imtihan için gönderdiği bu dünyada onun nasıl davranması lazım geldiğini bize bildirmiştir. Bunun için Kur'an'dan ayetler son kitap ki Kur'an'dan ayetler ve onun gönderdiği son peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle insanların doğru yolu bulmaları, saptıkları zaman istikametlerini ona göre ayarlamaları için bu güzel nimetleri bize ihsan etmiştir. O bakımdan hiçbir kavme, millete peygamber göndermedikten sonra uyarıcı peygamber, yani durumu bildiren, dünyadaki hareketlerin nasıl olması lazım geldiğini bildirmek ve ondan sonra da öte alemde nasıl bir durumla karşılaşacak olduklarını bildirmek için peygamberler göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin adedi bellidir. Ama İslam uleması, alimleri diyorlar ki bu daha fazladır. Evet, 124 bin veya 224 bin derler, diyorlar. Çünkü Hazreti Adem'den beri dünya ne kadar alt üst oldu bilemiyoruz. Evet, bildiğimiz yani bu önemli hadiselerden Hazreti Nuh zamanında olan tufanı hatırlıyoruz.
Ama tabii başka olaylar da yıkıcı, mahvedici, isyan eden kişilerin ortadan kaldırılışı için çeşitli belalarla, musibetlerle, rüzgarlarla, yağmurlarla, zelzelelerle vesaire böyle helak edildiği Kur'an-ı Kerim'de var. Tabii sevgili Peygamberimiz de bunlardan bir kısmını, bazılarını olduğunu haber vermiştir. O ayrı bir husus. Mümin kardeşlerim, şunu söylemek istiyorum. Benim konuşmalarımda genel olarak üzerinde durduğum şey iman. İmandan sonra ameli salihtir. Çünkü biz bu dünyada, hani eskilerimize çok söylerler, çok güzel bir söz, misafiriz. Misafir. Değil mi? Misafir. Dine göre misafir 3 günlüktür. Ama 3 günden sonra da fazla kalırsa, o tabi misafirlikten 15 gün ve fazla kalırsa, 15 günden fazla kalırsa misafirlikten de çıkar. Yani din literatüründe veyahut da dini deyimler hususunda misafir 90 kilometrelik yola veya 3 gün, 3 gece gidecek oldukları yola gittiği zaman misafir sayılırlar. Ama buradaki dini emirleri yapma bakımındandır. Bu dini emirlerin başında da tabii namaz, 5 vakit günde. Onun için namaz hususunda misafir, yolcu olanlar genel olarak farz namazları, 4 olan farz namazı, sabah 2 olduğu için farzını, bu farz namazları ikişer kılarlar. Buna taksir diyorlar. Yani kısaltmak manasına geliyor. Bu Cenab-ı Allah'ın biz müminlere olan bir rahmetidir. Bunu onun için böyle olduğu zaman ne münasebet efendim diyor. Ben 4 kılarım. Ben öyle bir emri tanımam demek doğru bir davranış değil. Allah nimet olarak bunu bize vermiştir. Evet, bugün rahat vasıtalar var ama Cenab-ı Allah bilmiyor muydu ki böyle rahat vasıtalar olacak da o döneme göre, Mekke'ye göre, o zamana göre bunu yani biliyordu ve tabiatıyla ileride de rahat vasıtalar var ama rahatlığın yanında da birçok sıkıntılar meydana geliyor. Değil mi? O bakımdan bunu kasvediyor. Ama ondan sonraki durum için tabiatıyla kasvetmek mesele. Bu dine ait olan misafirliktir. Ama tabiatıyla biz burada ecdadımızın ve dilimizde Müslümanların dolaştırdığı şey dünya misafirhanedir. Gerçekten öyledir.
Şu kadar yaşarsın, terk eder gidersin. Ondan sonra sen terk eder gidersin derken hani ölüm gelir, artık ondan sonra senin malın, mülkün hepsi arkada kalır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki yettebi'ul meyyite selasun. Üç şey. Üç şey var ki ölüyü o takip eder. Maluhu, ehluhu ve ameluhu. Malı, ailesi, çoluk çocuğu ve bir de ameli. Feyebga vahid, bir tanesi kalır, onunla birlikte mezarına girer. Orada ona evet sorgu sual melekleri karşısında cevabını kolaylaştırır. Bu da amelidir. Demek ki amel işte bu. O kefen olarak giydiğinin haricinde dünyalık götürdüğü bir şey yok. Onun da ona bir faydası yoktur. Faydası şudur, yani teçhiz edilmiş, tekfin edilmiştir. Evet, müstehcen olan yerlerinin görülmemesi için o şekilde yapılıyor. Erkeğin kefeni üçtür, üç şeyden ibarettir. Kadınınki de daha mahrem olduğu için 5 parçadan ibaret olan bir bez parçasıdır. Mümin kardeşlerim, gerçi bu konum değildir ama dünya misafirhane. Cenab-ı Mevla onun için bize davranışlarımızı ahirette mutluluğumuz için, sadece ahirette değil ha, dünyada da mutluluğumuz için bunları yaparsak mutlu oluruz. Yoksa dünyamız da perişan olur, ahiretimiz de perişan olur. Yapmayanların, özellikle inkara sapanların, evet, böyle geçici bir hazları, lezzetleri olur ama evet, onunla hiçbir faydası yoktur. Ama mümin olarak yaparsa bunu, tabii ayrı bir zevk, manevi zevk kazanır. Mesela bakınız Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde şu şu hayırları yapın, sadaka veriniz diyor Cenab-ı Allah. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bizi sadakaya, hayru hasenata teşvik ediyor. Es-sadaka tezidül umr. Ömrü de ziyadeleştirir diyor, artırır diyor. Değil mi? Sadaka vermekle hastalarınıza şifa arayınız. Ondan sonra dertlerinize deva arayınız. Evet, değil mi? Bunları arayınız. Şu emirler ne kadar güzel müminler. Sadaka verdiğiniz zaman zengin olarak zekatınız da bir sadakadır ama onun zekat olarak geçiyor. Çünkü malı temizlediği için zekat deniyor. Ama bunun yanında 3, 5 neyse gördüğümüz fakire fukaraya şimdi artık o da iflas etti diyeyim mümin kardeşler. Yani ihtiyacı yok ama istiyor.
Bu da çok büyük bir perişanlıktır. Şu İslam dininin ne kadar yozlaştırdığını gösteriyor veya daha doğrusu insanların ne kadar bozulduğunu gösteriyor. Değil mi kardeşim? Sabırsız olmuyor. Bu mescitler cemaatleriyle mamur olur. Tamam mı? Böyle hazineler dolusu camiler yapılır da içi boş olursa camiden, değil mi? O zaman bir faydası vardır, faydası ama o tamir tamir değildir. Binasının yükselmesi tamirdir. Güzel bir şey. Rahat mekanlarda olalım, temiz mekanlarda olalım. Bunu din de yasaklamıyor. Ama esas imarı tamir edilmesi, mamur olması o mescitlerin cemaatidir. Mümin kardeşlerim, bak bir mevzudan bir mevzuya geçiyorum ama ne yapayım, öyle görüyorum sizi. Belki koronadan dolayı herhalde. Olsun, Allah'ın izniyle tedbirlisiniz. İnşallah olmaz. Evet, o bakımdan cemaat olarak demek ki camileri tezyin etmemiz lazımdır. Mümin kardeşlerim, mevzuyu saptırmayalım. İnsan bu dünyaya, insanlar ve cinler bu dünyaya imtihan olmak için gönderilmiştir. Allah Azimuşşan Mülk suresinde evet, اَلَّذ۪ي halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela buyuruyor. Hanginizin amel bakımından daha iyi yaptığını kontrol etmesi için, evet, ölümü de hayatı da yaratan Allah'tır ve onun şanı tebarekellezi. Ne yücedir, ne yücedir, ne yücedir. Onun şanı, onun gücü, kuvveti, evet, dünya insanların bütün hepsi gelmiş geçmişi, dünyayı böyle parmağında tutmuş olsalar bile onun kudret ve kuvvetinin zerresine bile ulaşamaz. Bir emirle 8 milyar insan var. Hepsine ne bileyim, hepsine tesir etse, bunu yapsa Cenab-ı Allah'ın kudreti o bir hiçtir. Bak hepimizi yoktan var etmiş. Şeklimiz, şemailimiz, saçımız, başımız, efendim elimiz, ayağımız. Bunları yaratan Hazreti Allah'tır. Hazreti Allah'tır. Cenab-ı Allah onun için la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyku ne de uyuklama hali, sayıklama hali almaz. Şu dünyada biz şurada namaz kılıyoruz ama dünyamız şu kadar kilometre süratle böyle dönüyor. Tamam mı? Şöyle bir ondan bir şey çekse o zaman toz buz oluruz. Nerede insanlardan hiçbir eser kalmaz. Mahvolur gideriz.
Onun için değil mi? Bunları yaratan Allah'tır, bize vermiştir. Bu nimetlere şükredici olmamız ve ona göre de amel yapmamız lazım. Namazımıza dikkat edelim. Cenab-ı Mevla buyuruyor işte. O ayete dönüyorum. لَقَدْ حَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel bir biçimde yarattık. Onun için sadakadan bahsediyordum, zekattan bahsediyordum ama tamamlayamadım. Biz eğer ki Allah'ın emirlerine böyle yapışarak sadaka verdiğimiz zaman değil mi? Tezidül umur. Ömrümüz ziyadeleşir. Hastalarımız iyileşir. Tamam mı? Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize öyle haber vermiştir. Mümin kardeşlerim, rica ediyorum. Şu mescitten içeriye girdiğiniz zaman şu telefonlarınıza uğraşmayın. Çünkü benim çok dikkatimi çekiyor. Ve bunu ikaz ediyorum zaman zaman. Bırakın bir tarafa Allah aşkına ya. Ne olur? Rica ediyorum ya. Böyle yaparsanız Cuma'nın faziletinden de bir şey almış olmazsınız. Boş gelirsiniz, boş gidersiniz. İkaz ediyorum. Lütfen yapmayın. Hem konuşmacının konuşması dikkatimi dağıtıyor. Yani iyi de olmuyor. Çünkü manevi hava o arada şıp diye kesiliyor. Böyle olursa. Anlatabildim mi? Buna lütfen. Mutlaka bu mescitte, bu camide değil. Nerede olursanız. Şu cuma saati böyle bir saattir. Ve bu cuma saati öyle bir saat var, dualar kabul edilir ya. Şöyle dünyaya bağlılığımızı şöyle biraz yarım saat bırakalım, ne olur. Allah'ın huzurunda, Allah'ın evindeyiz ki rahmete erelim diye. Değil mi kardeşim? Benim ikazımdan sakın alınmayın. Ben bunları söylemesem kim söyleyecek size? Veyahut da başka bir hoca arkadaşım söylemesem kim söyleyecek size bunları? Şu Allah'ın emirlerini söylemesem size kim söyleyecek? Bunları söylemesek o zaman değil mi? Ortaya sahteleri çıkar. O zaman hepimiz yanıp gideriz. Değil mi? Mümin kardeşlerim, bunları derken hep iyi niyetimden dolayı söylüyorum. O halde agah olalım, uyanık olalım. Yani ne diyor? Faites attention le monsieur. Lütfen dikkat edin. Beyefendiler, beyler. Değil mi? Buna dikkat edelim. Buna dikkat edelim. Mümin kardeşlerim, dedim ya, sadaka ömrü ziyadeleştirir. Çok şeyler söylemek istiyorum ama kısaca geçiyorum. İşte bakın, sadakayı yani verdiğimiz zaman bir fakir, gerçek bir fakiri arayalım. Gerçek fakiri arayalım, zekatımızı onlara verelim. Sadaka veriyorsunuz, gidiyor meniyat yerlerde kullanıyor. Hiç bir hasta taklidi, bir efendim şey taklidi yapıyor. Değil mi? Kolunu efendim ayağını şöyle yani bir nevi artist gibi yapıyor. Seni acındırıyor. Merhametimizi sömürüyor bunlar. Değil mi? Bunlardan da sakınmak lazım. Mümin kardeşlerim, onun için sadaka olarak düşün, verdiğiniz zaman o sadaka verilen gerçek fakir nedir? Allah razı olsun diyor.
Size bu dua yeter ya. Allah ömrünüze bereket versin. Allah cennet cemalini göstersin size diye diyor. İçten dua, işte samimi dua bu. İçten dua. Çünkü onun bir ihtiyacını karşılıyorsun. Ve böyle yaptığı zaman bakıyorsun sadaka verdiğin kişinin gözünden yaşlar akıyor salih. Ve tabii ki onun o şekilde olması sizi de duygulandırıyor. Sizi de ne yapıyor? Sizin de duygulanmanız, o duası o şekilde ihlaslı oldu. Sizi de duygulandırıyor. Ve kalbinizde bir yumuşaklık meydana, merhamet meydana geliyor. Görüyor musun? Böyle yaptığınız takdirde, böyle olduğu takdirde zenginler zekatlarını verirse o fakir hiçbir zaman zengine düşman gözüyle bakmaz. Dünyanın düzeni işte budur. Bak, bu düzeni sağlayacak olan Allah'ın söylediği Celle Celaluhu Hazretleri'nin kanunlarıdır. Bunları iyi anlayalım, hafızamıza nakşedelim. Mümin kardeşlerim, onun için Cenab-ı Mevla burada buyuruyor ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ. En güzel bir biçimde biz insanı yarattık. Şu gözünün, elinin, ayağının, efendim saçının, sakalının, yani ne bileyim, güzeli, güzellerin güzeli şekline yaratmıştır. Erkek olsun veya kadın olsun hepsini bu şekilde güzel bir ölçüde yaratmıştır. Yani bakınız ellerinize. Uçlarında tırnaklar var. Tırnakların bir güzelliğine bakınız. Tabii güzelliği var. Parlıyor. Ve elinizin boğumlarına bakın. Şöyle yap. Her şeyi tutup kavruyorsun. Ayağınız öyle değil mi? Gözünüz öyle değil mi? Yumduğunuz zaman hiçbir şey görmüyorsun. Açtığınız zaman o dünyaya açılan bir penceremiz var. Hele o güzel gözlerle bu nimetler Kur'an okursak, gecelerimizi namaz ile ki nurlandırırsak o göz ne kadar güzel gözdür. Bu verilen nimetler karşısında mümin kardeşlerim sadece bir göz nimeti, evet, bizim çok çok ibadet etmemize, şükretmemize sebep olmalıdır. Gece ibadetle nurlanmak diyelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, yani namaz benim göz aydınlığımdır buyuruyor. Gözümün nurudur diyor. Gözümün nurudur. Güzel koku bana sevdirilmiştir diyor. Hubbibe ileyye min selas. Bana güzel koku sevdirilmiştir. Dünyadan. Min dünyaküm. Peygamberin mübarek sözü arkadaşlar. Dikkat ediyor musun? Min dünyaküm. Sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirilmiştir. Namaz birincisi. İkincisi güzel koku. Üçüncüsü işte değil mi? Güzel bir hayat. Bir eş ile evlenip hayat sürmek. Onu yani ifade etmiştir. Kadın sevdirilmiştir diyor. Onun için mümin kardeşlerim, yani hiçbir ayrıcılık gayrıcılık da yok. Evet, sizin kadın olarak, erkek olarak ne olursanız olun, en üstününüz Allah'tan en fazla korkanınızdır. O bakımdan inne ekremekum indallah etkâkum. Mümin kardeşlerim, onun için fi ahseni takvim buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve hadis-i şerifte de innallah la yenzuru Muhakkak ki Cenab-ı Allah bakmaz. La yenzuru, bakmaz. Evet. İlâ ecsamikum. Ecsam cesetlerinize bakmaz. Şöyle güzel giyiniyor. Şöyle boslu bosludur. Efendim şöyle güçlü kuvvetli, sportmandır, bilmem ne. Geniş omuzludur veya şudur, budur. Değil mi? Atik matik şudur, budur. Bunlara bakmıyor. Bunlara bakmıyor. Değil mi? Neye bakıyor? Ve la ila suverikum. Yüzlerinize de bakmıyor. Yani ne cesetlerine ne yüzlerinize bak. Velakin yenzuru ila kulubikum. Fakat sizin kalplerinize bakar. Ben bu hadisi okurken bir fazlalık değildi. Başka rivayette de var ve ila kulubikum ve a'malikum denilmiştir. Bu rivayette var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından. Yani sizin kalplerinize bakar. Tabi kalpler de ne yapar? Amellerinize de bakar. Çünkü kalpteki olan şeyler, niyetler amellerle ortaya konur. Namaz kılan bir insanın kalbindeki düşüncesi Allah korkusudur. Ona göre güzel işler yapar. Kılmayan bir insan ne yapar? Düşünür, taşınır, kalple, kafayla, değil mi? Kalp arasında bir bağ vardır. Bir, nasıl desem, elektrik gibi bir bağ vardır. O düşünür, kalbe emir verir. Kalpte, ondan sonra ellere de emir verir. Kalpten oradan eller de o işi yapar. İyilikse iyilik, kötülükse kötülük. Mümin kardeşlerim, onun için velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum hadisini unutmayalım. İyilikten bahsederken mümin kardeşlerim, yani bir olur ya insanlıkta bir engelli vatandaşım, bir kimse, bir mümin kardeşim, velev ki mümin olmasa bile Müslüman kardeştir. İnsan mıdır? Engelli bir. Yardımcı olmak bile bize nedir? Dinimizin bir emridir. Bunu yaparsak değil mi? İyi bir davranışta bulunmuş olur. Mümin kardeşlerim, Devri Saadet'te İbn-i Ümmi Mektum adında ama bir, yani ama blind, aveugle, öyle mi? Bunları da arada söylüyorum size ki olur ki yabancı var, bir şey anlasın. Bir kişi idi. Ama tabii evet, Müslüman, imanlı bir kişi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona son derece iltifat eder. Hatta zaman zaman o meclise geldiği zaman gel ey kardeşim, beni senin sebebinle Rabbimin azarladığı kardeşim, azarladığı diyorum, yani uyardığı diyeyim daha uygun. Onun olayı da ayrı bir şeydir. Evet.
O bir Sure-i Celile'deki baş ayetlerin inmesine sebep olmuş bir olay vardır. <clears throat> Onu anlattım. Ama o geldiği zaman ridasını altına serer, oraya buyur ederdi, otururdu. Elinden tutardı. Hatta öyle zamanlar olmuştur ki Peygamberimiz harp için Medine'nin dışına gittiği zaman, çünkü Mekke'de henüz daha Medine İslam devleti göç olmadığı için kurulmamıştı. Onun için dilim sürçtü. Mekke, Medine zaten ikisini söylerken birine mutlaka dilimiz kaçıyor. Oralara sevgi, muhabbetimiz var. Mekanların en sevimli olan yerleridir Mekke ile Medine. Değil mi? Bunlara ait güzellikleri anlatsam çok uzar gider. Ama şunu söylemek istiyorum. Medine devleti kurulduktan sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz savaş için çıktığı zaman Medine'nin dışında onu vali olarak orada ne yapardı? Orada görevlendirdi. O görevi ona verirdi ve son derece iltifat ederdi, yardım ederdi. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, şöyle bir hadis-i şerifi de hatırlıyorum. Demek ki iyilik yapmak sadece ihtiyaç sahibi olanlara değil. Bunun yanında, değil mi? Gücümüz yetiyorsa evet, inkar edenlere de yardımcı olmamız lazımdır. Onların hidayetinin sebep ve vesile olması için. Mümin kardeşlerim, o itibarladır ki demek ki yani bunu bilelim, amellerimize bakacağı için Cenab-ı Mevla ona göre amellerimize evet öncülük verelim. Şu namazlarımızı ihmal etmeyelim. Diğer emirler ihmal etmeyelim. Bak şimdi bir yılbaşı Avrupa aleminde kutlanıyor. Sakın ha siz de aynı şeyi yapmayın. Günahtır, günahtır, günahtır. Benliğinizden kaçıyorsunuz. Gidiyorsunuz. İslamiyet'i şöyle elinizin tersi iter gibi oluyorsunuz. Efendim mumlar, çamlar, şunlar, bunlar. Değil mi? Taklitçi olmayınız. Geçen hutbemde de söyledim. Evet, benim ümmetim letettebi'unne sünene men kâne kablekum şibren bişib ve zira'an bizra' hatta lev dehalu cuhre dabbin ledehaltumuhu. Benden sonra gelecek olan benim ümmetim o şekilde sizden önceki sapık olan kişilerin yollarına öyle tabi olacaksınız ki, uyacaksınız ki hatta onlar cuhre dab, kertenkele deliği diyorlar. Yani keler Türkçesi de, ama bilmiyorum bunu anlıyor musun? Kertenkele böyle duvarlara çıkarak Evet, giden bir hayvandır böyle. Görürsünüz köylerde, kentlerde ama küçüklükten büyüğe kadar böyle değişik şeyler var. Böyle bir deliğe girmiş olsa bile benim ümmetim onu yapmak isteyecek olanlar çıkacaktı. Bu kadar kör taklit olur mu? Onun için aziz mümin kardeşlerim, demek ki onlar lekum dinukum veliye din. Hani biz onlara niye yapıyorsunuz? Efendim yapmayın. Böyle bir değişimiz yok. Ben Müslümanlara söylüyorum ki taklitçi olmayın. Dininizden hiç olmayın. Taklitçi olursanız böyle olur. Onun için mümin kardeşlerim, demek ki her hususta müminlere yardımcı olalım. İnsanlığa yardımcı olalım. İnsanlığa yardımcı olalım. Mümin kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadisi şerif var. Evet, bu hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, görme engelli bir insana yol gösteren kişi senin için sadakadır diye. Göstersin sadakadır. Bak, hayrın azı çoğu olmaz. Tabii çoğu çoktur, güzeldir ama işte bu bile bir sadakadır. Bir hayırlı amel. Güçsüz birine yardım etmen sadakadır. Bunu genişletebilirsiniz. Değil mi? Trafiğe alın koyun, başka yolda bir şey olabilir. Bir kadın orada zulüm görüyor veya şey yapılmış, ona mümkün olursa ona taraftar çıkın. Ama tabii başınıza derde girmesin. Değil mi? Güçsüz olan. Bunu devlet bazında düşünün, fert bazında düşünün. Nasıl düşünürse düşünün. Güçsüz müdür? Yardım edeceksin. Evet. Tamam mı? Konuşmakta güçlük çekenin meramını ifade etmen de ona bir sadakadır. Bak, konuşmasında güçlük çeken kişiye meramını ifade etme hususunda yardım etme de bir sadakadır. Size çok teşekkür ediyorum. Evet, bana yardımcı oldunuz. Tamam mı? Çünkü ben de insanlık hali zorluk çekiyorum. Hele hele, değil mi? Bazı şeylerle dinlemezseniz hutbeyi melekler bile dinliyor. O zaman benim de dikkatim dağılıyor. Böyle çok dikkatli olduğunuz için evet, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dolayısıyla burada sadakanız da gerçekleşmiş oluyor. Cuma'nın haricinde demek ki bir sürü hayrı toplayıp toplayıp böyle kucaklayıp kucaklayıp gidiyorsunuz bu usullere riayetiniz. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kure'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillahi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allahümme barik. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Salli ala Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed. Ya Rabbel alemin, dini ve din İslam nusretine teyit eyle ya Rabbi. Şeriatine ve imana tenvir eyle. Ehli İslam aziz, mansur muzaffer eyle ya Rabbi. İnsanlara hidayet nasip eyle ya Rabbi. Hidayet nasip eyle. Hidayet nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Nebi rahmeti sallallahu aleyhi ve sellem. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Sadakallah.